Tık, option, tık, don, tık.
Sussana amına kodum.
Tık. Herkes tekrar merhaba arkadaşlar.
Yeni bir Minecraft bölümünün yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Bence yeni bir bölüm değil, bir şeyin devamı bu.
Aynen devamı.
Bana öyle geliyor.
Buraksız bir seriye hepiniz hoş geldiniz.
Aynen, bu video sadece o güne ben çekiyoruz şu an. Burak yok, Burak öldü, Burak'ı unutun.
Evet. Burak küstü, hala kılıcın acısını yaşıyor. Baksana hala cevap vermiyor adam ya.
Burak.
<laughs>
<laughs>
Keko ya.
O gün, o gün, o gün.
Ne?
O gün. Ne bulduğuma inanmayacaksın.
Kesin bak güzel bir şey oldu, onun için böyle.
Aynen morali düzeltecek bir şey oldu.
Demin şopar gibi ağlıyordu.
Ne bulduğuma inanmayacaksın.
Ne buldun?
Ne buldun? Yerden kılıç buldu, eski kılıcını buldu.
İskelet atı.
Ne buldun söyle.
At amcık at. Hem de iskelet at.
Nerede at?
Dur getireyim.
Nerede? Getir bakayım o sakat atı. Bak sakat at. Atın sakat mı Burak? Anladın mı espriyi?
Ya çocuk çok komik ya. Neyse ben artık yeni evimize başlıyorum Allah'ın izniyle. Yeni ev yapmaya başlayacağım. <clears throat> Ama tamam, clay'ler burada kalsın. Bana bayağı bir eşya lazım ya. Öyle böyle değil.
Bir dakika ya.
Ya şey dolu clay.
İnanılmaz.
Chest. Large chest.
Kaybettim amına kodum atını ya.
Clay'den çok şunlar lazım mesela. White green gri lazım.
2 3.
Tamam. Bütün chest'teki kemikleri alabilir miyim izninizle? Teşekkür ederim.
Bende bir sek daha var.
Aga bir dakika, bir chest bize ver çünkü kemik bize ver, biz köpek bulursak getiririz.
Ne?
Bende var.
Ya bir şey olmaz.
Hatta bak bir 10 tane versen yeter.
Bende var bende.
Yolda köpekleri çiftleştire çiftleştire getiririm. Çoğalırlar.
Aa, 23 tane bıraktım.
Eyvallah.
Geri kalan hepsini bomb meal'a çevireceğim.
Getiriyorum bine.
Burak sende var mı kemik?
Var.
E tam o gün al o zaman.
Kaç tane var sende?
Bir dakika. Hünkar, Hünkar sen de benimle gelsene be.
Burak'ta bir stack varmış.
Geri kalan atları getirelim.
İyi sal. Ver kemiği, nereye bıraktın?
Neredesin?
Bak, jungle'a gelsene arkadaki.
Aga gelemem, akşam oldu, annem izin vermiyor.
Hı? Adam yok lan.
Ne demek lan izin vermiyor.
Harbi gelemem, korkuyorum. Yolda şimdi her türlü şey çıkabilir. Beni esir alabilirler.
Hünkar sen bu atı göreceksin.
Bunların hepsini yanıma alacağım ki o yeni yapacağım evin oraya chest
Diyeceksin ki.
Tamam geliyorum.
Bak.
koyacağım. Hepsini orada bırakacağım.
Bak Hünkar diyeceksin ki.
Ne?
Hazır şun abi, ne olur ne olmaz.
Kanka diyeceksin.
Belki yetmez.
Bu atı bana ver diyeceksin.
15 tane 10 tane clay kalır en son.
Ne atı?
Uğraştırmasınlar beni şimdi,
İskelet atı.
Lan iskelet atı değil, ben canlı at istiyorum.
dönüştürüp şeyler değil.
Kanka ama bu daha güçlü.
Ne, at vuruyor mu sanki? Daha güçlü diyor.
Hayır ama bu daha güçlü.
Bunları eritiyor muyduk?
Hem o ata zırh takılıyor mu?
Aynen. <clears throat> Bunlar buna dönüşecek.
Hayır ama daha güçlü.
Al işte zırh bile takılmıyor at.
Tahta.
O gün ata
Bir
Ama güçlü
zırh
tane şundan alayım.
yani.
takılmıyormuş.
Ona zırh takılmıyor aynen.
Ama güçlü.
Ya güçlü falan da zırh takılmadığı sürece 2 damage yiyecek, ölecek.
Ya zırh takılmayan.
Ama yani güçlü.
İsterse 500 kalbi olsun.
Evet o atlar çok ezik çünkü ben mesela bir vuruyordum ölüyordu direkt yani. İskeletlere vuruyordum. Ezikler.
Ya bırak.
Ama güçlü yani.
Ya hala güçlü diyor ya. Kardeş sen jungle'ın
Ama güçlü.
Kazma nerede lan?
neresindesin?
Kazma yok mu hiç?
Kardeş kazman yok mu senin?
Kardeş jungle'ın neresindesin?
Ya var da.
Yemişim kazması.
Kullan.
Demir var oğlum.
Ben mi?
Evet.
Ay kekolar ya.
İşlerine doğru girdim de yanlış yere girdim. Hatta şu an kayboluyorum. Bir dakika amına koydum.
Tamam şunları bir alalım.
Ya bırak. İyiler.
Gideceğim ya. Oğlum bu ormandan nefret ediyorum ya. Çok sık.
Şunları da alayım.
Amına koydum.
Şimdi gidelim gidelim gidelim.
Ya neredesin oğlum?
Ekipmanlarımızı oraya bir kuralım. İnşaat için bütün her şeyi bir yerleştirelim.
Şey versene
Keşke sabah olsaydı ya.
koordinat var.
Bu ne abi? Bu ağaçları kim ekti?
Bir dakika. Bir ışık gördüm sanki.
Hangi barzo ekti bu ağaçları?
Bu ışığı ben de gördüm. Elle aga şekil duruyor.
Bir dakika. Bir dakika. Oradan da. Evet. Neredeyim amına koyayım?
Aa Burak senin yüzünden bu videoyu yaş sınırlaması koyacağım ya. 18 yaşından küçükler izleyemez.
Niye?
Hünkar senin tarlan bitti mi?
Siz slime bulunca bitecek. Sistem tam bitmedi.
Çok iğrenç gözüküyor şu an. <laughs> Bu ne biçim tarla oğlum? İlk sezonda yaptığın tarlada alakası yok.
Ayıp ediyorsun. E çünkü bu sistemli.
Ne bileyim.
İlk bölümlerde anlatıyordu kardeş.
Şey açık mı hala ya? Yok. Kardeş.
Bak Burak.
Ne?
X 700 Z'de 600.
Lag mı var?
X700 Z'de.
Z 600.
Asiktir. Ben çok yanlış yerlere gidiyorum.
Ara sıra lag oluşuyor bak.
Kardeş sen çok
Yeni yerler açıyorsun büyük ihtimal sen.
Hayır yakın yerler de kayboldum yani.
Ne bileyim Burak.
X700 Z'de bilmem ne. Anasını
600.
Şeyi soracağım.
sikeyim, Creeper, Creeper, Creeper.
Bu eski evdeki itemları yeni eve nasıl taşımayı düşünüyorsunuz?
Eşek.
Eşek ne eşeği lan? Eşeğe 10 tane item koyabiliyorsun. Sürekli o kadar item eşekle mi götüreceksin?
Ama üstünde de var.
Nasıl bir chest koyamıyor musun direkt eşeğe?
Ya bir chest koyuyorsun da 10 item falan ya 10-15 tane item falan koyuyorsun. Hepsini koyamazsın ki. Bütün bir chest'i dolduramıyorsun.
Az mı? Az mı?
O zaman kendimiz götüreceğiz.
Abi şey yapalım.
Raylı sistem.
Aynen raylı sistem yapalım. Chest'i şeyler oluyor, minecart'lar
Hey yaparız.
O da aynı.
oluyor. Ya olsun onlardan birçok yapıp yollarız işte yeni evin içine direkt.
O zaman evi bitirdikten sonra ben ray sistemi yapacağım.
Ne o zaman ne?
Hem yol için hem de
Ne? Sen
Sen rayımayı bırak, sen sur yap Burak.
onun için.
aynen onu diyecektim. Sen daha sur yapacaksın.
Yo.
Sen orayı bırak bırak bırak. Sen orayı bırak.
Yo. Yo. Amına kudum şeyine çıkamıyorum.
Geleceksin inşallah.
Şu ahırda çok fazla hayvan biriktirmeyin ya.
Aga biriktirin. Daha çok olunca daha çok çiftleştiriyorsun, daha çok XP geliyor.
Artık kuleden XP kasamıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ananı avradını.
Mecburen bu yollara başvuracağız.
Hünkar buğdayın var mı? Aha.
Bunun niye tıs sesi gelmedi?
Pezemeklik de XP kalsın.
Ha.
Lan. Senin şeyin var mı Hünkar?
Ne?
Balığın var mıydı?
Ya lazımsa oltayla tutarız.
Yoktu değil mi? Tamam, kedi gördüm. Bunu bir alacağız.
Slime sesi mi geldi?
Şey gelsen eve doğru gelsene.
Ya kardeş koordinat verdim işte. Ha yemişim atını, ben eve gidiyorum.
Oğlum ben dağın arka tarafındayım.
Tamam tamam eve gel.
Sabah olmasına ne kadar var abi? İyi, az kalmış.
Daha çok var.
Az kalmış, az kalmış.
E
Ya bir git Allah aşkına, bir git ya.
ne oldu?
Osman ne olacak? Ben böyle isyan ediyorsam %100 ya Osman'dır ya da köylü zombidir. İkisinden biri.
Köylü zombinin şeyi var mı küçüğü?
Var.
Allah kahretsin.
Onlar daha beter işte.
Aynen var var.
Allah kahretsin. Her ikisinde ikisi de var yani. Karışık. E kardeş sen buraya ormanlık yapmışsın da alt geçmiyor yani.
Ne? Ne?
Şöyle.
At geçmiyor. Atı niye geçiyorsun? Atı eve mi sokacaksın?
Ya evin önüne gelsene sen kardeş.
Şimdi ben bunun temelini zaten ayarlamıştım.
Araba mı bu? Evin önüne mi park edeceksin?
Neredesin oğlum?
Evet şimdi
Eve geliyorum.
Hangi tarafta?
üstünden falan gideceğiz, ayarlayacağız. Okey.
Eve geliyorum diyorum. Hangi taraflarını ne yapacaksın?
İlk önce kapı tarafından başlayalım ama kapı için light blue, yani bana şunları birleştirmem lazım. Şuradan lapis alayım.
Abi çocuk harbi barzo ya.
Şunları alayım. Şöyle miydi light blue?
Aha bir tane at gördüm.
Aynen.
O senin mi? Aga bug'ı düzelt ya. Üf. Atın üstünde
Ne bug'ı?
Ne bakıyor ya?
bırak gözükmüyor.
Ya tamam gel.
O bug değil ki. Lag.
Eve doğru gel.
Ne?
Eve doğru gel.
Lag ne lag oğlum?
Bug değil, lag. Lag oğlum o.
Ne lag amına koyayım. Ben lag mı var şimdi?
Hayır. Server'ın lag'ı.
Yani server o kadar ezik yani.
Ya bir daha şunlardan server alma ya.
İlk sezonda kullandığımız sunucuda böyle bir sorun yoktu. Atın üstüne normal gidiyordu, gözüküyordu. Şimdi ne hikmetse gözükmüyor anasını satayım. Bunun yüksekliği kaç olacaktı ya? Kapı iki
Getir bakayım atı.
Nasıl?
blok olsa üstüne bir blok daha, sonra onun üstünde şey olacak. Yani
Çüş. Bu can ne lan?
Ya
1, 2 şöyle olsa.
E ama gene tek yiyor.
olsun.
Tamam.
Yok ya ben hayatta sürmem. Bu çok yavaş.
Ya daha azları var da canları az.
Bir de çok tipsiz.
Olsun.
Yok ya bu at bozuk tamam.
Neyse şeye koy bari.
Ayrı bir şekli var ama o atın, biliyor musun?
Ne şekli var?
Ne bileyim.
Gel gel.
İskelet falan ya.
Ağıra gel.
Hayalet sürücünün atı gibi. <laughs> Aa, cam falan yapmamız lazım. Evde kum falan var mı?
Yok.
Olması lazım.
Siz eve yakınsınız.
Yok yok.
Eritseniz.
Ev yakın değiliz.
<laughs> Oğlum harbiden şu bak çok komik. Lag pardon, lag çok komik. Hünkar ağacın üstünde. Evin oradaki ağacın üstünde ama ahırda şu an değil mi?
Ha?
Evet.
Heh, tamam şimdi ışınlandı. Burak sana bir görev vereceğim. Arkandaki creeper'ı öldür ilk önce.
Yazık lan, nasıl bakıyor. Al işte. Adamın öldürmekten anladığı şeye bak ya. Ortalığın ağzına sıçtı.
Evet.
Sana görevini veriyorum bak. Şafak'la birlikte ilk görevini veriyorum sana. Eve gidiyorsun. <laughs> 64'ten fazla böyle en azından 3-4 stack kumu, tamam mı? Alttaki mahzendeki fırınların hepsine dolduruyorsun. Onlar cama dönüşecek. Hadi yürü. Yürü aslan.
Kumu çöle mi gitmesi lazım?
Hayır, evde kum olması lazım. Yoksa gidecek.
Evde yok, ben biliyorum.
Evde var oğlum, ben ahır için şey yaparken.
Tarla yaparken şey yapmıştım, kullandım, cam yaptım onları ben.
Al işte.
Hadi gidiyoruz Hünkar. Hadi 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 gidiyoruz hadi. Hadi hadi hadi.
Cam lazım hadi.
Lan Hünkar.
Evin camlarını en son taktırmak zorunda bırakmayın beni.
Ne?
Hadi gidin getirin.
Kancık ağızlı. Getirdi mi şeyini?
<laughs> Kancık ağızlı.
Neyini? Atın orada.
Kahverengi nasıl yapılıyordu lan? Cocoa Beans'ten mi?
Saddle getirdi mi saddle?
Yanımda var.
Kahverengi demişim. Şey var mı?
Atlara binmeyeceğiz mi?
Alo, şey var mı bizde? Bu denizde neydi? Ahtapot muydu neydi? Bir şeyler var ya.
Ha.
Onun içinden bir şey mürekkep çıkıyor.
Hayır gel gel. Burası senin atın.
Adamlar dinlemiyor ki beni.
Hayır, benim atım bu ya.
Hayır senin atın değil o günün.
Bir de ben bu köpekler için ev yapıyorum bak, görüyor musunuz?
Bu senin.
Alo, duydunuz mu beni?
Ya ben yolda yeni at bulacağım. Ne diyorsun lan sen?
Mürekkep lazım bana.
Al onu. Onunla gidelim.
Abi umurlarında bile değil ya.
Aga git kendin al, biz slime bulmaya gideceğiz.
Nereden bulacağım ben? Üf, neyse ya.
Hadi gidelim.
Kardeş.
İşte
Aga bu at çok yavaş be.
Olsun ya.
beni nasıl yalnız bırakıyorlar görüyor musunuz? Koskoca evi tek başıma yaptıracaklar bana.
Abi yok ya ben iskelet atını alacağım ya.
Şimdi şey diyeceksin sana. Koskoca. İyi, ne yapıyorsun sen?
Ben bırakabilirim.
Niye?
İskelet atını.
Niye? Çok mu yavaş?
Çünkü bırakmam gerekir. Ya yavaş da şey kullanmak istemiyorum diğer atı.
İnşallah vardır evde. İnşallah birisi böyle zamanla kesmiştir bir tanesini, öldürmüştür. O şeylerden almıştır.
Var var. Var mürekkep.
Ne?
Mürekkep. 3 tane var abi bundan da.
Var.
Oo, aşırı lazım bana.
Neredesin Hünkar? Hünkar neredesin?
Eve gidiyorum, atı zırh alacağım.
Bana çok. Kılıcında veya bow'unda looting olan birisi var mı?
Nope.
Olsun bende vardı.
Burak'a vardı, <laughs> gitti. Lazım ya, şu an o mürekkep lazım. Mecbur gideceğiz denize.
Beyler bu atı ağaca bağlayabiliyor muyduk?
Lan sen yaptın mı kayış?
Evet. Evde slime var diyor 10 tane.
Ana şerefsize bak.
Atı ağaca bağlayamıyorsun, fence'e bağlayabiliyorsun.
Kaç tanesiyle yaptın?
Bu keko kumları da atmadı değil mi şeye? Bak nasıl biliyorum ya.
Kaç tane yaptın?
Ne?
Hünkar kaç tane yaptın?
4 tane.
Ha?
4. 4 4.
Versene 3 tane.
Kendi işini kendin göreceksin ya vallahi.
Gidip alayım diğerlerini.
Ne yapacaksın?
Diğer iskelet atlarını da alacağım.
Ya abi Hanzo musun? <laughs> Ne yapacaksın iskelet atını?
Oğlum. Ya şey gibi düşün. Denemelik.
Tamam mı?
Ben seni dedim abi.
Altında var işte.
Bu furnace'larda kömür bırakın demedim mi?
Ha?
Var zaten aşağıda.
Aynen. Gel lan, gel lan buraya.
Yarısında var, yarısında yok. Bu lag ne oğlum?
Alo.
Ne sesin geliyor?
Bende mi lag var?
Yok sesin geliyor şu an.
Değil mi? Lag var serverda şu an.
Evet.
Sesin geliyor diyorum, geliyor.
Öküz serverda lag var diyorum serverda.
Lan server da var. Başın diyeceksin sesin geliyor.
Abi nice sunucu, yemin ediyorum şuradan bir daha bir şey kiralarsam iki olsun ya. Hünkar bir dakika bir iner misin attan?
İnemem canım.
Bir şey deneyeceğim ya. Uf ne güzel giydirdi atı. Az bir işim var, bekle bir tur atıp geliyorum.
Kardeş biz gidiyorduk şimdi ama.
Oğlum bu ne? Ağaçlardan ya <laughs> geçilmiyor ya.
Ne? Atı eve sokmayacaksın zaten.
E niye soktunuz atı buraya?
Zırhı alacaktım.
Aha at kaldı burada Hünkar. <laughs> At kind of kaldı orada. <laughs> Çıkar çıkarabilirsin.
<laughs> Git amına koyayım.
Ya ben denize gidiyorum ya. Öf. Mürekkep balığı kesmem lazım. Ulan o hayvanı da var ya bir ton isim takıyoruz. Ahtapot, deniz anası, mürekkep balığı her bir bok oldu.
Çünkü hepsi de aynı şey.
Ne aynı şey.
Nereye aynı şey hepsi lan? Mala bak.
Bu da
Ahtapot değil mi?
Bu da ayrı bir mal.
ahtapotla deniz anası aynı şey mi?
Ha, deniz arası haricinde. Mürekkep bal işte.
Ahtapotla mürekkep balığı aynı şey mi?
Değil mi?
Burak biz şimdi nereye gidiyoruz?
Ahtapotla aslan aynı şey
Nereye
Tamam kesin kesin.
mi?
gidiyoruz abi işte? Sana soruyorum.
Şeye gidiyoruz. Slime bulmaya. Swampland.
Nerede?
Slimeland.
Arayacağız.
Aradım buldun mu? Hani bakacaktın?
Ha?
Oo bir vurdum tek yedi.
Hani bakacaktın?
Yalnız o gün olak düzelmiş galiba bak. Burak şu an gözüküyor atın üstünde.
Harbi mi? Duydular herhalde benim sistemimi, hemen düzelttiler bak.
Aynen böyle kuzeye gideceğiz.
Köpek bulursak iyidir ha.
Oo benim bayağı bir açılmam lazım.
Mutlaka.
Keşke bunları neyse.
Neyse.
En başında ayarlasaydık da öyle şey yapsaydık, başlasaydık.
Seninkisi hızlı mı lan?
Aa, çok hızlı değil.
Seninkisiyle aynı galiba. Ya da biraz hızlı.
Yani senin at var ya mutlaka kaybolacak bak.
Ya kaybolsun zaten.
Söyleyeyim.
Bağlanmıyor diye mi?
Aynen. Biz mesela bir şey almamız gerekecek. Bağlanmayacak bunun atı.
Köpek bulursak iyidir ha burada.
Harbi köpek de bulun getirin lan.
Buralarda olmaz. Yalnız mesela benim köpeklerime o gün çiftleştirebilir mi?
Evet.
Evet yavrusunu alabiliyorum.
Ha.
Aha köpek.
Hani?
<laughs> Aha köpek.
Hani?
<laughs> Amına koyayım. Al burada.
Hani lan?
Lan burada.
Bir tane.
Böğürme lan hayvan.
Ha bir tane amına koyayım. Al bir tane daha var.
Dur lan onu ben.
Su ne kadar temiz ya. Yemin ediyorum var ya.
Bir tane daha var burada. Besleyelim.
Abi bir tane kemik verdim direkt evcilleşti. Ne uysal bir köpek.
Su çok temiz ya. Vallahi billahi. Şu Minecraft'taki su. Oo burada bayağı var.
Aa bir tane daha var lan. Oha. Grup var burada.
Abi su niye bu kadar temiz?
Bak.
Nerede bak ya?
Gel.
O harbiden lan. İyi köpekleri daha en baştan bulduk.
Gel gel be.
Yere düştü değil mi? Aynen. Neyse en son toplayacağım onları.
Köpek gel. Köpek gel.
Bende bir özellik falan mı? Respiration var ha.
Saldırtalım mı? Hünkar saldırtalım mı?
Niye?
Kapıştıralım. Oha o güne de kalsın.
Lan ben de diyorum ne kadar temiz su.
O gün istiyor mu köpek?
Olur.
Ya tamam, bizim köpekler var zaten. Bunları çiftleştiririz. Şey yaparız. O gün çiftleştirir.
Tamam ben de iki tane aldım.
Orası Tayga Ormanı değil mi?
Soktum.
Ne?
Ya, Tayga Ormanı. Soğuk bölge ormanı.
Ne?
Yok bir şey yok, devam et.
Hangi taraftan dönüyoruz?
Ne?
Aga arkanı döneceksin işte, dümdüz geldik.
Şu denizde hızlı yüzmemizi sağlayacak bir şey var mı Burak?
Nasıl unutuyorsun?
Var.
Depth Strider. Bota.
Denizin içinde ama üstünde değil.
Tamam.
İçinde işte.
Ne diyor?
Harbi mi?
Abi kayboldum.
Yok ya.
Aga evin koordinatı 500'e 500.
Tam buldum buldum buldum.
E verseydiniz o zaman keşke bana bir tane ya.
Buldum buldum buldum. E benim sandığımda dayıydı herhalde.
Tamam burada bitti, biraz açılalım. Dolaşalım. 18 tane yeterli olur mu acaba? Bir tanesinde 8 tane geliyor çünkü. Hünkar söyle hemen. Bir tanesinden 8 tane geldiğine göre 18 taneden kaç tane gelir?
144.
Siktir lan.
Burak. 1 kere 8.
Ne?
1 kere 8 kaçtır?
Ne? Ne?
<laughs> Beyni yanacak oğlum, öyle zor sorular sorma Burak.
Ne var? Ne?
1 kere 8.
8.
<laughs> Niye düşündün o kadar?
Hayır anlamadım, geç geliyor.
Tabi tabi tabi. Nice bahane ya.
Nice bahane.
Ya siktir git ya.
Ha, geliyor değil mi öyle?
Evet.
Gelmiyor.
Kayış kopuyor mu peki?
Ama ben bağlayamıyorum.
Kopuyor.
O yüzden dön. Kendi atımı alacağım.
Ben ay, al işte. Salak.
Ya öküz adam sana en başına anlattı değil mi?
Okyanusu çıkacağımızı bir düşünemedin mi hiç?
Hayır.
Ya.
Düşünemezsin çünkü
Tamam.
Beyin yok.
neyse.
Tamam. Anladım.
O gün tamamladı. <laughs> Git o atı al hemen gel okyanusu şey yapalım, bak akşam oluyor.
O gün seninkini aldım.
Neyi? Atımı mı?
Atını
İnşallah sakat bırakır seni.
Başka at yok zaten.
Nasıl başka at yok?
İki tane at var.
3 tane vardı oğlum, bir de senin atın.
O atın olduğu hiçbir fikrim yok.
Allah Allah. Kesin Burak öldürmüştür. Kerterken öldürdü atı kesin.
La yok, kendi atını aldı.
<laughs>
<laughs> Niye gülüyorsun lan?
Komik yani. Burak seni bekliyorum Burak. Burak. Hoş geldin. Al bunu, atını bağlarsın. Al bir tane de ip.
Al bu asayı götüne sokarsın. <laughs>
<laughs> Hadi gidiyoruz. Al botu da al.
La tek ne var tek?
Al tekne de al.
Bugün abi.
Ne var?
Abi Minecraft çek. Hadi let's go. Hadi.
Gel lan at.
Ama kodumun budur.
Tekneye mi bağlıyoruz, elimde mi tutuyor?
Dur lan.
Ha?
Hayır, tekneye bağlanmıyor. Elini tutuyorsun. Bin.
<laughs>
Sür.
Ya oğlum siz salak mısınız?
Sür bir.
Tekneyle atların peşinizden geleceğini mi sanıyorsunuz?
Evet. Sür sür amına koyayım.
Geliyor zaten. <laughs> Harbi geliyor. Ama hızlı gidersek ip kopabilir mi?
Cani köpekler ya.
Aga oğlum sen kendi atını kendi teknene binseydin keşke.
Arka arkaya bindik. <laughs> İki at çekiyoruz. Abi kart. Ama dur olmaz.
Neyse geliyorlar.
Ben ata binsem öyle çeksen jet ski gibi.
<laughs> Deneyelim mi?
<laughs> Dur dur in in.
<laughs> Harbiden güzel olur.
Hayvan ya.
Dur. Dur bir kıyı bulayım deneyeceğiz.
Adamdaki kafaya bakın.
<laughs> Abi çok iyi lan. Nereden aklına? <laughs>
Abi şu an manzarayı görmem lazım onlara.
<laughs> Oluyor mu peki?
Geliyorlar. At geliyor da jet ski denemedik daha.
Aslında ben... Aa dur.
Aha koptu. İp koptu.
Koptu.
Koş koş koş. Batmadan koş.
İn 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 in.
Koş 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 koş.
Ananı sikeyim ben dayanırım, bekle dayanacağım. Bekle aşağı inmem lazım.
Oğlum çabuk ipleri al.
Dur.
Denize düştü.
Dur sakin ol.
Çok hızlı gidince böyle oluyor.
Lan buna bindim. Bir dakika.
Oğlum ata niye biniyorsun? Dalsana suya.
Dur.
Ya senin yapacağın işe bırak.
Dur lan çekil sen girme ben gireceğim.
Niye?
Oğlum ben derin koşucu ayrıca de sol şey var. Nefes almam daha uzun.
Ya işte oğlum niye öyle artistik taslıyorsun sen? Niye ara bul ipleri?
Aldım.
İkisini de.
Evet.
Helal lan sana.
<laughs> Yalan söylüyor ya.
Gel.
Kuluk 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 kuluk.
Hadi bırak. Jet ski yoksa at ski var.
Tamam. Ben süreyim sen bin.
Hayır ben süreceğim. Şoför ben olacağım.
Oğlum yoksa şey olmaz.
Mero ipin tekini bana ver.
Nasıl vereyim? Düşer yere.
Ya da sende kalsın. Bende bir tane daha var. O kadar çok ip yapmışım ki neyse. Hadi.
Dur düştü yine amına koyayım.
Hadi Osman gidiyoruz.
Yine düştü dur.
<clears throat>
İp düştü ip.
Yalnız bir dakika senin atını da ben tutmam lazım.
Evet.
Tamam burası böyle.
Bekle geliyorum.
Bunlar böyle. Herhalde bunları böyle koyduğuma göre
Atları iyi yüzüyor ha.
Oğlum mükemmel bir şey ya.
böyledir.
Nefessiz kalamıyorum. Yanlış cümle kurdum.
Ne?
Şey.
Ver ipi ver.
Söylemedim. Tut.
Ver.
Geldi mi?
Evet. Nerede o?
Oha içine binebiliyor musun? Gel.
Gel lan buraya. Osman.
Dur.
Hadi gidiyoruz.
Aldın mı?
Aldım.
Batıyor batıyor. Dur. Bas. Bas. Dur. Bas lan.
Ne illa jet ski mi olması lazım atması?
Ben.
Basayım mı?
Bas lan bas. Lan bas. Bas lan oğlum. Dur dur. Biraz yavaş git.
Batıyor oğlum ya.
Bas bas lan bas.
Hadi hadi bin. Ayarla kendini.
Bas. <laughs> Ay oluyor.
Olmuyor. İp gitti.
Düştü amına koyayım. Alt düştü.
Ya salla atla arkama.
Ay sokacağım şöyle.
Uğraşamayacağım. Getir atını.
Of ne çektim şu server'ın lagından ya.
Nerede lan ha? Ulan ya.
Dümdüz yürü kıyıya çıkacağız.
Oğlum ya.
Ulan efsane ya.
Burası sanki başka bir bloktu ya. Neyse orayı hatırlarım daha sonra.
Nice lag ya.
Harbi lag mı var?
Aynen. Evet.